Sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Kabe'ye giderken bir leş görmüş, köpek leşi, pis kokuyor. Böyle dişlerin içinde. Hazreti Ebu Bekir önüne çıkmış, ya Resulallah bu taraftan teşrif buyurun. Fena koku var. O mübarek öyle şefkat feneri ki duymuyor kokuyu. Yanaşmış yanına. Böyle asasından dişlerini göstermiş köpeğin. Ya Ömer bak ne kadar güzel dişleri var demiş. Orada bile Allah'ın büyüklüğünü, kudretini gösteriyor ve mübarek iki alemi gören gözlerini bir tarafa çevirmiş böyle. Biz görmeyiz onları. Biz de görürüz o. Biz de görürüz. Nasıl görürüz? Sık kendini içindeki Resulullah'ın nur fenerini yak. Resulullah haydır. Burada bile vardır. Demiş ki kırk sene başını secdeden kaldırmayan, kedisini susuzluktan öldüren bir saliha kadının cehennem azabını görüyorum demiş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Mübarek gözlerini başka tarafa çevirmiş. İnşallah o gözleri görmek, ellerinden öpmek nasip eyler bize Allah-u Teala. Yaralı ve çamur, susuzluktan çamur yalayan bir köpeğe elinden su içiren bir fahişeyi cennette alada görüyorum. Buyurun deyin. Ondan sonra dönmüş, merhamet on dörtte bir peygamberlik. Onun için Er-Rahmanur-Rahim Allah. Kimde Rahim esması tecelli ederse o Allah'ın kancası takılmıştır ona. Korkmasın. Böyle kanca takıldı mı sende merhamet ve sevgi esmaları tecelli etmeye başlar. Bu işte donmadan, buhar olmadan akmak lazımdır. Neyin varsa verecek.
Hawaii adaları vardır. Bahri Mühit'te, büyük Bahri Mühit'te işitmişsinizdir. Honolulular, Monolulular, gazetelerde işitmişsiniz. Bu Hawaii adalarında Kalava denilen bir küçük ada vardır. Ben bilirim, bu adaya gittim. Burada cüzzamlılar yaşar. Cüzzam bugün geçici bir hastalık değildir. Sıtma gibi tedavi edilen bir hastalık. Beşeriyet bu cüzzamlılara hiç yardım etmemiştir. Ancak din adamları yardım etmiştir. Din peygamberler. Bir din adamı gidiyor misyoner, Schweitzer, şeyde, Afrika'da elli sene kalıyor. Bu Kalava'da denilen oralar çok çiçeklik bir yer. Zaten adaya çıktı mı boğazınıza çiçek takarlar. Adaya giriyorsunuz, o büyük bir lep, leprozori var. Leprozori cüzzam hastanesi demek. Önünde büyük bir güzel mezar yapılmış. Çiçekler içinde. İçi üstünde bin sekiz yüz altmış sekiz yazıyor. Per Damien. Hala gözümün önünde. Papaz Damien demek. Per Damien. Papaz kılığına girip gir, girmiş çok İslamlar vardır oğlum. Falancı İslam değil, falancı bilmem ne değil. Yo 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 yo. Allah sorar insanın nasıl kul olduğunu. O bize ait kelime değil. Bir insanın nasıl olacağını Cenab-ı Allah yarın ahirette sorar. Bizim kimseye burada onun için üskülü mevtakin bil hayr. Mevtaların peşinden ağzınızı susun, küfür müfür etmeyin. Zaten mezarına bilmem ne, anana, bunlar, bunlar İslam değil. Bunlar kepaze insanlar. Bir misyoner varmış orada. Her gün, bak yüz seneye yakın zaman geçmiş, her gün çoluğu çocuğu o türbenin önünden geçer, çiçek bırakırlar ve dua ederler kendi dillerince. Onlar da Allah'a inanıyor.
Fakat bu papaz Damien'in cesedi orada değil yok. Cesedi öldükten sonra Belçikalıdır kendisi. Belçika'ya gönderilmiş. Belçika'ya vapur yanaştığı zaman kral cenazesine karşı çıkmıştır. Bu zatın. Bugün Kalava'daki mezarı bomboştur ama cesedi Belçika'da. Fakat o nesil hala her gün mezarını ziyaret ediyor, dua ediyor, çiçek atıyor. Ruhu hayırseverliğin bulunduğu yerde kalmış. kırk beş sene ömrünü oraya hasretmiştir. Hayırseverlik işte. Onun için Allah'ın ihsan kelimesi deminki ayette din min düşünmez olur. İhsan Allah'ın hayırseverlik yolunda koşan herkese ihsan olur. Belki bir dinsiz bir adam hayırsever olur, Allah onu imanı, imanla müşerref kılar. İhsan başka bir şey. Ama sen İslam isen, hayırsever olursan o zaman bambaşka. O zaman bambaşka. Şimdi lapayı kaldırdık oğlum. Lapayı kaldırdık. Baktık ki kızarmış, yumuşak. Aa bunu açacağız. Ya acırsa ulan donduracağım, korkma. Bazısı da kaçar. Ben yaptırmayacağım. Ey bir kıyamettir bizde hastane. Yahu etme kangren. Yok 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 yok. Eğer kangren olup tehlikesi varsa o bağırsa da bağırmasa da bir tokat çekip bayıltıp yapıyoruz. Usulü böyle. Açtık yani.